Almanya'da yaşam maliyetleri şehirden şehire ve kişisel tercihlere göre değişiklik göstermekle birlikte genel olarak Avrupa ortalamasına yakındır. Büyük şehirlerde maliyetler daha yüksekken küçük şehirlerde daha uygun yaşam koşulları mevcuttur. İşte temel yaşam giderlerinin genel bir özeti. birinci. Konut masrafları. Almanya'da en büyük gider kalemi konuttur. Küçük şehirlerde bir artı bir dairelerin kirası beş yüz ila sekiz yüz euro arasındayken Berlin gibi büyük şehirlerde yedi yüz ila bin sekiz yüz euroya çıkabilir. Öğrenci yurtları veya paylaşımlı evlerde konaklama ise genelde üç yüz altı yüz euro civarındadır. Ek masraflar elektrik, su, ısınma gibi giderler aylık olarak ortalama iki yüz üç yüz euro arasındadır. iki. Gıda ve içecek market alışverişi ve dışarıdan yemek maliyetleri uygun seviyededir. Market alışverişi aylık iki yüz dört yüz euro, temel gıda fiyatları ekmek bir iki euro, bir litre süt bir bir elli euro, on adet yumurta iki üç euro, meyve ve sebze ise iki beş euro arasındadır. Ortalama bir restoranda yemek otuz elli euro, fast food ise yirmi otuz euro civarındadır. üç. Almanya'da toplu taşıma yaygın ve ekonomiktir. Aylık kart büyük şehirlerde toplu taşıma kartı yetmiş yüz euro, tek kullanımlık bilet iki dört euro, ikinci el bisiklet yüz üç yüz euro arasında alınabilir. Almanya'da yaşam maliyetleri hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Birlikte yorumlayalım. Almanya'da sağlık sigortası, sosyal aktiviteler ve eğitim masraflarını da bir sonraki partta anlatıyorum. Takipte kalın.